ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Gazete başlıklarına, manşetlerine neler yansımış, şehrimizde ve ülkemizde ve dünyada neler olup bitiyor sizlere aktaracağız efendim. Kayseri Gerçek Haber'le şehrimizin gündemiyle başlıyoruz. Sürmanşette. Üretim ve ihracat destekleri artırılmalıdır. Ticari kredilere erişim kolaylaştırılmalı. Bu sözler Kayseri Başkanı Mehmet Büyüksimitçi'ye ait Mart ayı meclis toplantısında yaptığı konuşmada bu ifadelere yer verdi Başkan Büyüksimitçi. Bu boykota değil şantaja girer bir diğer başlık. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, CHP'nin Kayseri markaları Kilim Mobilya ve İstikbal Mobilya'ya yönelik boykot çağrısına üzüldüğünü belirterek bu boykota değil şantaja girer dedi. Elitaş daha sonra beraberindeki AK Parti Gençlik Kolları üyeleriyle CHP'nin boykot listesinde yer alan Espresso Lab'a gitti. Elitaş, burada durumlar gayet iyi, gençler mutlu, sohbet koyu, kahvelerse tam kıvamında ifadelerini kullandı. Biliyorsunuz ki efendim İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınıp ardından tutuklanmasıyla devam eden süreçte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel tarafından bazı markalara boykot çağrısında bulunulmuştu. AK Partili isimlerse CHP'nin boykot listesindeki isimlere destek amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Bu anlamda bir kafede bu listeye girmişti. Kayseri'de de kafeye destek AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'tan geldi. AK Parti'nin bayramlaşma programında yaptığı konuşmada da Elitaş bu boykot değil şantajdır ifadelerine yer verdi. Kayseri markaları Kilim Mobilya ve İstikbal Mobilya içinde koltuk kanepe size ne yaptı? Ne oldu da boykot listenize girdi şeklinde serzenişte bulundu ve bu boykot değil şantaj ifadelerine yer verdi Sayın Elitaş. Ve bir diğer başlık, demokrasi olmadan olmaz, KESK ve DİSK açıklama yaptı. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu ve Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu öncülüğünde bir araya gelen sendikalar ve siyasi partiler son günlerde ülkede yaşanan gelişmelere tepki gösterdi denilmiş. CHP'li genç tutuklu öğrencileri ziyaret etti. Aşkın Genç, Türkiye'de hukukun ve adaletin egemen olduğu bir düzen istiyoruz ifadelerine yer verdi. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Ekrem İmamoğlu'na destek protestosunda tutuklanan öğrencileri cezaevinde ziyaret etti. Çocukların ailelerine mesajlarını da ulaştıran Genç, tutuklu bulunan bu öğrenciler sadece protesto haklarını kullandılar, dosyalarında suç yok dedi. Genç, Türkiye'de hukukun ve adaletin egemen olduğu bir düzen istiyoruz ifadelerini kullandı. 301 genç olduğu ifade edilmişti efendim. Tutuklu sayısının maalesef ki bayrama gölge düştü bu anlamda. Protesto elbette bir haktır ancak tutuklanmalarında da bir gerekçe vardır elbette. Bu anlamda yasal çerçevede tüm haklarımızı kullanmakta fayda var. Ve geçelim efendim Kayseri Gerçek Haber'in manşetine. Partilerde bayramlaşma eski yarattı. Siyasi partilerde bayramlaşmalar miting havasında olurdu başlığına yer verilmiş. AK Parti bayramlaşma törenini Arefe günü yaptı. CHP'liler bayramlaştı. İYİ Parti'de bayramlaşma coşkusu yaşandı. MHP ve Ülkü Ocakları'nda bayramlaşma ikinci gün yapıldı. MHP İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, kırdığımız, üzdüğümüz kim varsa helallik istiyorum ifadelerine yer verdi bayramlaşma konuşmasında. Başkan Yalçın'ın en acı günü, anne Meliha Yalçın vefat etti. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın annesi Meliha Yalçın efendim 84 yaşında vefat etti ve asri mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Bizler de ETV Kayseri ailesi olarak Allah'tan rahmet dileyelim anne Meliha Yalçın'a. Felahiye'ye Yakup Bar, Pınarbaşı'na Mustafa Ekinci atandı. İYİ Parti Pınarbaşı ve Felahiye'ye atama yaptı. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Avukat Tansu Şener, Pınarbaşı ve Felahiye ilçelerine yeni başkanlarının atandığını duyurdu. Başkan Şener, Felahiye'ye Yakup Bar, Pınarbaşı'na da Mustafa Ekinci'nin atandığını bildirdi. Çocuk Parkı'nda bıçaklı kavga. Evet, çocuk parkı ve kavga ve bıçak kelimeleri maalesef ki yan yana. Uğur Evler Mahallesi 21. Cadde üzerinde çocuk parkında çıkan kavgada göğsünden bıçaklanarak ağır yaralanan genç hayatını kaybederken gözaltına alınan iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Yaklaşık 500 kişi kahvaltıda bir araya geldi. Emmiler Köyü Derneği'nden büyük organizasyon. Emmiler Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği büyük bir organizasyona daha imza attı. Dernek Başkanı Şevki Dursun ve yönetimi bayramın ikinci günü yaklaşık 500 dernek üyesini eş ve çocuklarıyla birlikte kahvaltılı bayramlaşma programında bir araya getirdi. Ve bir diğer başlık Emniyet Müdürü'nden ziyaretler başlığıyla. İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, eşi Müşerref Aydın, İl Emniyet Müdür Yardımcıları ve personeliyle birlikte Malatya Yol Uygulama Noktası'nı ve şehit ailelerini ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Evet, Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Kısa bir ara, ardından Kayseri Anadolu Haber'le devam edelim.
ETV Kayseri ekranlarında tarihler 2 Nisan Çarşambayı gösterirken efendim sabah postası devam ediyor. Şehrimizin Kayseri'nin gündemine Kayseri Anadolu Haber'den göz atalım bir de. Erciyes Kayak Merkezi'nden ekonomiye dev katkı başlığıyla. Türkiye'nin önemli kış turizm merkezlerinden Erciyes Kayak Merkezi bu sezon 2 milyon 700 bin ziyaretçi ağırladı. Erciyes AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Elcuman, bizim hesaplarımıza göre Erciyes'in Kayseri ve ülke ekonomisine yıllık 200 milyon avro katkısı var dedi. Yollar havadan denetlendi. Kayseri Jandarma Komutanlığı Trafik Jandarması sorumluluk alanında Ramazan Bayramı trafik tedbirleri çerçevesinde kayrokopterle trafik denetimi yapıldı ifadelerine yer verilmiş. Kartal Kavşağı tartışması Kayseri Anadolu Haber'in manşetine taşınan başlık efendim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yapmayı planladığı Kartal Kavşağı projesi 1,5 milyar TL'lik yüksek maliyeti, kentin estetiği bozacağı ve şehri yoracağı şeklinde gerekçelerle tartışma konusu oldu. Muhalefetin yanı sıra iktidar partisinden de projeye karşı çıkanların sayısı bir hayli fazla. Projelerin Kayseri için elzem olmadığını, bölgede bu harcamayı gerektirecek kadar trafik yoğunluğunun olmadığını belirten muhalif partiler, halkın parasını sokağa atmayın çağrısında bulundu. CHP İl Başkanı Feyzullah Keskin projeye karşı olduklarını açıklarken Melikgazi, Kocasinan ve Talas Belediye Başkanlarıyla belediye meclis üyelerinden bazılarının projeden vazgeçilmesini istedikleri öğrenildi. Melikgazi Belediye Başkanı Palancıoğlu, ben Kartal Kavşağı'na dokunulmasına kesinlikle karşıyım, bu çok büyük bir hata olur şeklinde sözler sarf etmişti denilmiş. Detaylarsa sayfa 4'ten aktarılmış efendim. Reklamlar artık TMSF'den sorulacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik devam eden yolsuzluk soruşturması kapsamında el konulan 12 şirket arasında Kayseri'de billboard reklam ihalesini alan 2. Mecra Reklam ve Turizm Sanayi AŞ adlı firmada yer aldı. Kayseri'de açık hava reklamları artık TMSF'den sorulacak denilmiş. Kayseri Yüksek Hızlı Tren hattında geri sayım yılan hikayesine dönen Yerköy Kayseri Yüksek Hızlı Tren Hattı projesinde çalışmalar sürüyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'dan yeni açıklama geldi denilmiş. Detaylar sayfa 4'ten aktarılmış efendim. Maalesef ki Kayseri Yüksek Hızlı Tren Hattı deyince başına yılan hikayesine dönen süreç diye ekleniyor. Yıllardır çünkü yüksek hızlı tren Kayseri'ye geldi, gelecek, geldi, gelecek denildi ama hala maalesef ki geri sayım bitmiş değil.
Devam edelim efendim. Suçlulara göz açtırılmadı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü 24-30 Mart 2025 tarihleri arasında gerçekleştirdiği denetimler ve operasyonlarla önemli bir başarıya imza attı denilmiş. Kiracılar için yeni kriz. Dönem sonunun yaklaşmasıyla birlikte birçok kiracı kira sözleşmesini yenileme sürecine girerken bazı emlakçıların yeniden komisyon talep ettiği yönündeki iddialar gündeme geldi. Kayseri Emlakçılar Odası Başkanı Selim Atasoy konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu denilmiş efendim ve detaylar sayfa 6'dan aktarılmış. Karı kocayı ölüm ayırdı. Melikgazi ilçesinde meydana gelen kazada otomobil kamyona arkadan çarptı. Kazada VŞ yaşamını yitirdi. Eşi HŞ ise ağır yaralandı. Maalesef ki bayram boyunca birçok trafik kazası yaşandı efendim ülke genelinde. Kayseri'de bu anlamda kazalardan nasibini aldı. Karı kocayı Kayseri'de de ölüm ayırdı. İlden bölgesinde yaşanan trafik kazasında. Gazeteciler Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde bayramlaştı. Kayseri'de görev yapan basın mensupları Kayseri Gazeteciler Cemiyeti ev sahipliğinde bir araya gelerek bayramlaştı. Bayramda hayatını kaybeden cemiyet başkanları ve gazeteciler de anıldı. Evet efendim, Kayseri Anadolu Haber'den de aktaracaklarımız bu şekilde. Kısa bir ara verelim. Gazete Kayseri ile devam edelim. Devam ediyoruz efendim Gazete Kayseri ile sürmanşette. Diplomayı şikayet edenler CHP'liler başlığıyla. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Cumhuriyet Halk Partililerin birbirlerini şikayet ettiklerini dile getirdi. AK Parti'nin Kayseri İl Başkanlığı'nın bayramlaşma programında Elitaş'ın gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu süreci vardı efendim ve Ekrem İmamoğlu'nu şikayet edenlerin yine CHP'liler olduğunu ifade etti Elitaş bayramlaşma programında. MHP Kayseri İl Teşkilatı'nda bayramlaşma gerçekleştirildi. Bayramlaşmaya MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir ve MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy da katıldı. İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, çok şükür ki bir bayrama daha hep beraber kavuştuk, hep beraber böylesine güzel bir ortamda bayramlaşma imkanını yakaladık dedi.
Evet efendim ve manşet, her noktada varız. Başkan Memduh Büyükkılıç seçimlerin ardından geçen 5+1 yıllık süreci değerlendirdi. Şehrin her noktasına hizmet götürüyoruz. Türkiye'de örnek gösterilen belediyeler arasında yer alıyoruz ifadelerine yer verdi. Melikgazi'ye şiir gibi bir park, Şairler Parkı denilmiş. İlçeye yeni bir soluk getirecek olan Şairler Parkı'nın yenileme çalışmalarını inceleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, parkın ilçe sakinlerine huzur vereceğini, aynı zamanda edebiyat severler için de özel buluşma alanı olacağını ifade etti. Hacılar'da Ramazan dolu dolu geçti. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, mübarek Ramazan ayı boyunca Hacılar'da gerçekleştirilen sosyal, kültürel ve yardımlaşma faaliyetlerini değerlendirdi denilmiş. Kocasinan bayramda yüzleri güldürdü. Sosyal belediyeciliğin en iyi örneğini sergileyen Kocasinan Belediyesi Ramazan bayramında yine ailelerin yüzünü güldürdü. Her yıl olduğu gibi bu yılda bayramlık kıyafetlerini Dost mağazadan almaktan büyük mutluluk duyduklarını belirten aileler Başkan Ahmet Çolak Bayraktar'a teşekkür edip dualarını iletti denilmiş bir diğer haberde de. Evet, Gazete Kayseri'nin bu başlığıyla birlikte efendim şehrimizin, Kayseri'nin gündemini noktalıyoruz. Kısa bir ara, hemen ardından yaygın medyayla devam edeceğiz. ETV Kayseri ekranlarında sabah postası devam ediyor efendim. Tarihler 2 Nisan çarşambayı gösterirken yaygın medyada ülke ve dünya gündeminde neler yaşandı sizlere aktaracağız. Sözcü gazetesiyle başlıyoruz. Adalet çığlığı atılıyorsa yargıda sorun vardır. Erdoğan 26 Mart 1999'da cezaevine götürülürken böyle diyordu denilmiş gazetenin manşetinde. Bu hatırlatmayı o dönem Erdoğan'ın doktoru olan Turhan Çömez yaptı. Aradan tam 26 yıl geçti. Bugün insanlar yine adalet çığlığı atıyor dedi. Ve Hürriyet gazetesi, doğalgazda il tarifesi. Elektrikteki kademeli fatura uygulamasının benzeri doğalgazda uygulanacak. Bu kez her kente göre ayrı bir kademe belirlenmesi bekleniyor. Sıcak iklimli bir ildeki vatandaşla soğuk iklimli ildeki vatandaşın tarifesi farklı olacak denilmiş efendim. İklime göre fatura ifadelerine yer verilmiş. Ve Milliyet gazetesi, Atlantik'te Türk timsahı başlığıyla. Türkiye NATO Amfibi Görev Kuvveti Komutanlığı ve Çıkarma Kuvveti Komutanlığı görevini ilk kez devralacak. Görev öncesinde timsah olarak adlandırılan amfibi deniz piyadeleri güç gösterisi yaptı denilmiş efendim. Ve Akşam gazetesi.
Herkes Türkiye'nin peşinde ifadelerine yer verilmiş. Ankara'nın uluslararası alanda artan rolü Çin medyası ve Almanya'nın Dışişleri Bakan adayının da gündemindeydi. Asya Times, Türkiye jeopolitik dengeler açısından herkesin kendi tarafında olmasını istediği lüks bir konumda ve önemi giderek artıyor. Armin Laschet ise Avrupa'nın Türkiye'ye pek çok alanda ihtiyacı var. İlişkiyi bozmadan tepkilerimizi göstermenin yolunu bulmalıyız ifadelerine yer verilmiş. Asya Times ve Alman siyasetçinin ifadelerine göre herkes Türkiye'nin peşinde denilmiş. Ve Cumhuriyet Gazetesi, Ekrem İmamoğlu'nun sosyal medya hesaplarını kapatmak için yargıya başvuru yapıldı. Hedef susturma denilmiş başlıkta. Silivri'de tutuklu bulunan İBB Başkanı ve CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun şimdi de sosyal medya hesapları hedefte. Boykot çağrılarına destek veren İmamoğlu, AKP'ye yakınlığıyla bilinen bir avukat tarafından yargıya şikayet edildi. Avukat İmamoğlu'nun sosyal medya hesaplarının kapatılmasını istedi. Ekrem İmamoğlu'na yönelik halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suretiyle yargı erki üzerinde baskı kurmaya teşebbüs ettiği suçlaması yapıldı. CHP'den bunu 15 yıl önce Erdoğan yaptığında demokratik bir yanıt oluyor. Aynısını biz yaptığımızda ekonomiyi çökertme hamlesi oluyor. Hayatın her alanında iki yüzlüler tepkisi geldi. Ve Korkusuz Gazetesi. İnsanlık düşmanı müftü ömrünü iyilik ve güzelliğe adayan halkın sanatçısına kin ve nefret kustu. Vefatıyla Türkiye'yi yasa boğan Volkan Konak için rezil sözler kullanan Çatalca müftüsüne tepki yağdı. İnsanlıktan çıkmışsın sözlerine yer verilmiş efendim. Evet, kıymetli bir sanatçı olan Volkan Konak geçtiğimiz günlerde sahnede maalesef ki kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Bir ölüm üzerinden bile ikiye bölünmeyi başardığımız bir durum maalesef ki. Türkiye Gazetesi. Alçaklar 10 günde 322 çocuk katletti. Ateşkesi bozup Gazze'nin her yerine bomba yağdıran İsrail'in çocuk soykırımını dünya sus pus olmuş izliyor. Evet, maalesef ki 7 Ekim'den bu yana, 2023 yılının 7 Ekim'inden bu yana 1,5 yılı aşkın süredir efendim. İsrail'in Filistin'deki, Gazze'deki soykırımı, katliamı devam ediyor. Ramazan ayı dinlemedi, bayram seyran dinlemedi. Aylardır, yıllardır maalesef ki sadece 7 Ekim'den bu yana değildi elbette ki bu katliamlar ama ayyuka ulaştığı nokta son 1,5 yıldır oldu.
Tüm dünyanın gözü önünde çocuk oyuncağına çevrildi artık. Ateşkes ilan ediliyor, uyulmuyor, belli şartlar konuluyor, saçma sapan isteklerde bulunuluyor. Ben vazgeçtim, oynamıyorum deniliyor, ben tekrar bomba yağdıracağım deniliyor. Ve tüm bunlar dünyanın gözü önünde, sizin benim gözümün önünde olmaya devam ediyor efendim. Ramazan bayramı atlattık. Bayramda Gazze'de çocuklar üstlerinde bayramlıkları, ellerinde harçlıklarıyla şehit oldular. Bu utanç da tüm dünyaya yeter. Ve Türk Gün Gazetesi. Her parti Türkiye Partisi olmak zorunda. MHP lideri Devlet Bahçeli, terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için gayretlerin sürdüğünü belirterek bu süreçte yalnızca dağdaki terörün değil, şehirdeki vandalist anlayışında bitirilmesi elzem. Her parti Türkiye Partisi olmak zorunda. Tüm partiler her türlü silahlı örgütle ilişkisini kesmeli dedi. Meşru zeminde mücadele. Tüm partilerin şiddetten arınması, her türlü silahlı örgütle ilişkisini kesmesi ve demokratik meşruiyet üzerinden siyaset yapması gerektiğini dile getiren Bahçeli, Türkiye Partisi olmak, bölgesel veya etnik temelli bir siyasi hareketten ülke çapında geniş bir tabana hitap eden bir partiye dönüşmek anlamına gelir. Meşru demokratik zeminde mücadele eden bir parti olmayı zorunlu kılar diye konuştu denilmiş efendim. Cezaevindekiler devlete emanet. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Silivri'de bulunan Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndaki tutuklu ve hükümlüler hakkındaki iddiaların maksatlı ve tamamen asılsız olduğunu açıkladı. Tunç, tutuklu ve hükümlüler devletimize emanettir. Ceza infaz kurumlarında bulunan herkes insan onuruna yakışır, hukuk devleti ilkelerine uygun ve uluslararası standartlara dayalı şekilde muamele görmektedir açıklaması yaptı. Domatesleri çöpe dökene ağır ceza. Ticaret Bakanlığı Çorum'da domatesleri tepki olarak çöpe döken pazarcı ZR ve malların gerçek sahibi olan Z ünvanlı hal esnafına 1,4 milyon TL'den 17,2 milyon TL'ye kadar para cezası verileceğini duyurdu. Eylem piyasada darlık yaratmaya, piyasa dengesini ve serbest rekabeti bozmaya, tüketicinin mallara ulaşmasını engellemeye yönelik bir faaliyet olarak değerlendirildi. Evet efendim, Türk Gün Gazetesi'nden de aktaracaklarımız bu şekilde. Yaygın medyayı da bu başlıklarla birlikte noktalıyoruz. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde şehrimiz, ülkemiz ve dünyamızın gündemindeki gelişmeleri aktarmak üzere yeniden burada olacağız efendim. Şimdilik hoşçakalın.